Hoş bulduk teyze. İyilik vallahi teyzem. Sizleri sormalı bakalım. Siz nasılsınız? Evet arkadaşlar, köy çapında yemleme videosu. Şimdi bakalım hayvanlar yemlemiş. Köy çapında pancara sokmuşlar hayvanlar. Durum ne? Bakalım.
Geliyorum diyor, nerelerdesin lan?
Lan abi anca yetiştik ya. <laughs>
Geliyorum diyelim, 2 saat oldu biliyor değil mi? Bir şey yok. O şu yatan kaldırmaz abi onu.
Hangisi?
Onu.
Şey yapıver abi de. Açıver de.
Damda var ötekiler yatacak diye korkuyorum. Bir daha dışarı salacağım, kaldıramayız.
Ha. Tamam.
Yani gel.
Sen bize damda da mı var? Damda kaç tane var?
Lan abi pancara salmış dangalak ya.
İkisi de mi? Bir şu kalkmıyor değil mi? Şu sıkıntılı.
Bunlar iyi.
Kalk bakayım. Bunlar iyi mi?
He?
Bunlar iyi mi?
Bak bu kötü.
Tamam, bu kötü zaten bu.
Damda da var. Damda da zor soktum dama yoruyamıyor böyle.
Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Tamam. Gerekeni yapalım. Damdakilere de bir bakayım abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Semi, hoş geldin.
Tamam sen de hoş geldin oğlum, nasılsın?
İyilik vallahi, seni sorma bakalım. Oğlum nasıl yemlettiniz lan? Nereye dalmış abi bu?
Pancar yemiş pancar.
Pancar
Pancar şey mi? Pancar düz biçilmiş pancara mı?
He.
Ha, sökülmüş pancara.
Ne var?
Oğlum birden mi sokulmuş abi ya böyle?
Direkt sokulmuş abi direkt.
Direkt ya fazla tutulmaması lazım, öyle alıştıra alıştıra sokulması lazım.
Lan ötede gel.
Ötede mi?
Orası kapandı.
O ne şimdi o?
He?
Ne bakıyor o?
Kamera bu. YouTube'a video çekiyoruz.
Ya.
Ya ben de hayvana bakıyorum sana.
<laughs> Yok yok ya.
Ya işin gücün yok biliyor musun?
Bak bu da bozmuş.
Şimdi abi. Ya bozduysalar sıkıntı yok.
Olsa sıkıntı yok. Bozmuyor.
Bugün salmıyorum. Su da vermiyorum bunlara.
Ama yoruyamıyorlar abi.
Arpayı falan çek abi, önlerinde yürüyemezler. Tam 1, 2, 3, 4
Abi kırdaki hayvanım 6 tane.
ya da şey al. Kırdaki hayvan bunlar işte.
Allah
O zaman arpayı falan çek abi önünden.
Allah.
Arpayı çek, düz saman vereceksin. Ya da düz yonca vereceksin.
Yememiş ki zaten, çeksen bu.
Sen hiçbir şey yapamadın.
Aha.
<laughs> Yememiş ki Sabri.
Ama su içiyordu birisi.
Heh.
Biz şimdi şey üretiyoruz abi, bedava değil mi?
Ne?
Şey.
İşlemler bedava.
Üretiyoruz ya, işlemler bedava değil mi?
<laughs> Aynen.
Ya sonuçta üretiyoruz abi.
<laughs> Aynen.
Ben bağlamadım mallarla ya hiçbirini.
Dışarıda var. Acaba düveyi tutabilir miyiz? Verelim mi lan?
Ne?
Sadece ishal verir düveye ya.
Ne?
Düveye buzağlıyla sadece şey var olması lazım.
Ya çözdüm bir daha çözmem mi lan Sabri abi ya?
Hangi düveye? Senin düve mi var?
Ya Sabri abi.
Ha, dışarıda işte buzağları.
Bunlar çözmüş, bunlara sıkıntı olmaz bir de.
Yok yok, sıkıntı olmaz zaten. Şunlardan içireyim. Onlar atlatır. Bir de kalsiyum falan yaparız. İğnesini yaparız. Tamam, onlarda sıkıntı yok. İşimiz şu dışarıda yatanla. Ona bir şişe serum vermek lazım.
En azından ondan sonra
Şuna da bir iğne vurun.
Vuralım, vuralım ona da.
<laughs> o ne öyle?
Çok güzel yani.
Tipi tipiye bak, tipi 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 tipi.
Her sabah bekliyorlar süt paketini.
<laughs>
Ya inekler süt bile yok lan bugün.
Ya olmaz tabii abi, yemlemiş hayvanların hepsi.
Vallahi yok lan.
Hayvan ölmeye yarıyor, sen süt mü yapacak?
<laughs> Aynen, hayvan ölmeye yer arıyor.
Şey takayım mı lan bunlara bak.
Ne?
Şey yapalım eski garazdan bak bir.
<laughs> Gel. Yok yok, gerek yok abi. O şişmede falan şey yapar da.
Gevşeştiriyor ya.
Sen şimdi bunlara içirelim, iğnelerini yapalım, sen dışarı sal.
Hangi hayvan?
Salaya.
Şimdi bu en dipteki hayvan.
Gel gel gitmeye kalk çiğnersin gel. Gel.
Abi çek şey.
Sabri. Bu şeydir biraz serttir.
Sert olsa da bu yemlemiş. Bunun sertliği falan kalmamış.
Atın baksana hayvan ayağını kapırlatmıyor lan. Yıkılmasın üstüme direkt de.
Ama sertlik kendine diyor ya.
Önüne geçeceksin. Heh.
Vallahi ne imkanı var tutacaksın? İmkanı yok.
Gel buraya yaklaş oğlum, buradan çek.
Yani hayvan kıpırdama hali yok nereye?
Var ya onu sen kafayı tutacaksın he?
Dilini önce dilini
Adamı yıkar adamı.
Ama sen kafayı tut gene adamı yıkar adamı.
çek, ağzını açmasını sağla bak.
Bizim sarı kızı geldi.
Küçük parmağın şey yapma ha.
Palyaço gibi duruyor.
Tek tek tek.
Devrim tepe ayağını kaldı bana ya.
Tamam.
Sabri sen o yemlemelerden bırak bana lan bir tane.
Ben bırakacağım onu.
Yapayım mı? Biraz abi.
He?
Yok şimdi üçü tamam.
Yok yok. Hani her ihtimale karşı.
Dışarıdakiyle uğraşacağız.
Sen Sabri yaşadın mı koronayı?
Yok bilmiyorum abi, yaşadıysam da bilmiyorum ya.
Bilesin bilesin. Ben de öyle derdim. İyi kötü bildireyim kendime. Söyle iyi.
Bunlar da bu.
O da atma be.
Nasıl? Başkasından çekiliyor değil mi?
Gel. Bak yok şu, şu üçgen.
Dur iyi beni de bana da vurma.
Tamam mı?
Arma vallahi canına verin bak.
Şu üçgen batır. Bas. Bir tane daha çakacağım ona.
Ha ikisi içeceğim ya.
O şırıngayı çek, yeni bir şişe aç.
Ne yapıyorsun? Dama sok, zor sok.
Aha, zaten ama
Şuradan girmiyor bak, sokamıyorsun.
Şuna da vuruyor.
aha, yürüyüşü de ağır, zaroşlamış.
Ona vur mu desin? Ona vur.
Ona. Hangisi?
Yemiş getiriyor lan o tamam yok bir şey.
O tamam, onda sıkıntı yok abi. Şu ayaktakinde de sıkıntı yok. Şu yatanla işimiz var.
O pancar görme.
Nevişin aldığı zaman yıktı.
O pancar görmüyor.
Aha.
O mu pancar görmez? O. O var ya, o ilk önce gidip o.
Allah görme.
Ne o
Bir bok görmemiş o pancar.
O işlenmeden neler çekti biliyor musun?
Kalkamıyor mu kızım? Ayaklara vurmuş. He? Yine yapmayacağız buna, serum vereceğiz direkt.
Tamam abi. Bunu da alırsın
Bunları ayrı pancar ayrı. Bu çok yumuş herhalde bu yuğuna da.
O aslında bu pek fazla ameliyatı değil lan.
Serumu yiyince cırcıra bağladı. Ya şey yapar ya artık. Buna da iki tane maya içirelim direkt. Şey, işkembedeki asidi alsın. Şu serum da bitsin de.
Aman yok. Yani az mı uğraştık lan sen hatırlıyor musun o tek kırmızıyı senden? Hani bu bir emlaktı bizim de.
Aha. Aynen aynen.
O kırmızıyla ne uğraştık be düzeltesi. Bak ona hiçbir şey olmasın. <laughs> Alışmış demek ki.
Aynen. <laughs> Yemlemeye alışmış.
Hasan dayım diyor ölürse ölür diyor. Ölecek bir şey yok diyor. Yapacak bir şey yok diyor. Onu diyor.
Ya tabii nasipten çıktıktan sonra şey yok, yol yok abi de.
Hani
Hani ne kadar erken haber veriyorsun o kadar iyi.
kalp diyor, kalp diyor.
Hı hı.
Ben görsem akşam gecesini rahatsız ederdim ya.
<laughs>
Yani.
Kalpse diyor, kalpte.
Dur. Yok dursun öyle ya. Heh, şimdi çıkart artık. Çıkart, bu
Ne oldu be diyeyim? Doldu gelsene diyeyim.
Hı.
kalkamaz hemen de.
Şimdi kalkamaz abi.
Hayır. 3 sırada doldurdu. 2,5 sıraya düştü. 2 sıraya düştü.
İyiymiş demek kenarlardan ortalığa daha iyiymiş.
İnecik yat dinlen. Şu şeyi ayarlayalım buna. 2 tane maya içirelim direkt.
Tamam abi. Ayarlayayım abi.
İnçer. Ayarla da.
Tamam.
Şş, sen bunlara not veriyor musun?
Ha, veriyoruz abi.
Çalışmalarına göre.
Tabi. Sene şey sonunda, dönem sonunda.
Abi bir tane doğu yeter mi?
Bir tane doldur yeterli ya. Bir tane doldur.
Tamam.
2 tane maya içireceğiz direkt buna. Bir de biraz da Hint yağı verelim gene.
Sen su getirdin. Dur ben ver ben alayım. Getir.
Sen de mi?
Ben alayım değil mi? Fark etmez.
Kalkıyor ötekiler de. Ceviz de getiriyor o. O da başlamış. Var her şeyde.
Onlar, bu seninkiler de çok sıkıntı yok ya. Ercan abilerinkiler ağır.
Benim şu mala bakalım biz sende.
Hangisine?
Şu. Gel sen buzağcık olana bir şeyler yapalım da buzağımızı açma yapmasın hayvan.
Şu kapıyı
Bir yapar abi.
kapatalım gene de.
O biraz sıkıntılı. Bunlar da bunda zaten bir şey yok.
Değil mi? Kapıyı aman.
Tamam da açıksa nereye gidecek ya? Bir tane kurtulanı ama hep çözmüş ya.
Oğlum sığıra pancara doğru gider vallahi. Bu da mı kalkamıyor?
Yok kalkıyor. Kalkmada sıkıntı yok abi. Akınma yapmış. Buzağlamadan daha 1,5 ay var ya. Buzağımı atacak diye ondan korktum ben.
İşte. Kalk bakayım kızım. Kalk. Kalk kızım. Ev hayvan daha hassas oluyor. Kalk kızım.
Çözmüş de. Bir sıkıntı göremedim de akınmışı sabah. Böyle bir sıkıntımız yok bizim. Hayvanlar iyi.
Senin hayvanlar ayaktaymış ya.
Ayakta ayakta. Hiç yıkılmadılar.
Ayaktaymış. Senin hayvanlar fazla dalmamış pancara.
Yok çok da severler falan.
Ehe.
Alışkın olduğuna böyle.
Yok geçen seneden o kadar şey olmaz da. Şu nasıl? Kalkıyor mu o da?
Bu biraz şeydir. O da kalk.
Seme gibi hepsi ya. Sen su falan dökeydin hepsini. Kalk kızım. Kalk bakayım. Kalk kızım.
Bu biraz ağır kalkar zaten bu uyuz.
Bakışlar yerinde ya.
Bu geviş getiriyoruz demin.
Bakışlar yerinde.
Baksana zaten bir çöpleniyor. Bu da zaten şu.
Yok yok bak bunlara bir gün iki gün su vermiyorsun. Ben her ihtimale karşı şeyi bırakayım.
Ben bunlara saman yonca vereyim mi?
He? Saman yonca ver.
Saman yonca. Tamam.
Saman yonca ver.
Kuru.
Başka bir şey verme. Bir gün su yok.
Yok ya böyle gezmelere olsa hayvana da pek bir sıkıntımız yok.
Hı. Bir gün su yok sadece o kadar.
Ama bu ne akınmış suya alacak.
He?
Bir şey vuramam abi.
Ne? Yok bu zaten zor kalkıyormuş ya.
Bu zaten ağır
Devam mı?
Hı hı.
kalkar bu. Kalk sabah ayakta da sağladı, yürümedi, şey etmedi.
Normalde de
Şey yok.
Gebe.
Senin tohumlu yumurtalarına baktın işte. Ya, Hasan dayımla geçen şey ettik.
Hı hı.
Tohumladı geldi. Satıyordum yoksa gelmiyor zaten.
Ercan abininkiler de atlatır ya. Atlar ya.
Atlattık ya onun pek bir sıkıntımız yok. Bunlar da öyle.
Ercan abininkiler de atlatır. Bir yatan işte.
Hı-hı.
Ayaklara vuran işi kötü olur biraz uzun süre.
Ya şu şey vardı benim bir ilaç. Bir tane şeye vuracaktık ya.
Ne?
Deri altı onu ben yapamıyorum. Şu ilacı getireyim de vuralım.
Neymiş o ya?
Sil ilacı vardı ya. Şeyden aldım çok pahalı o.
Mecbur.
Abi 250 milyon ya.
Abi parça alacaktın onu ya.
Alayım geleyim de vuruverelim.
Tamam tamam getir de vuruverin. Terios senin mi?
Aa Mustafa'nın halı oğlum.
Mustafa vallahi ben de arabayı küçülteyim diyorum da. <laughs>
Vallahi ona 15 milyar harcattı. Sigortaları bozulmuş.
Vallahi
Bir şey olmuyor değil mi abi?
Güzel yalnız. Çok güzel.
Merhaba. <laughs> İyi vallahi, ne yapalım ya. Köyün sığırları yemlemiş, ona geldik. <laughs> Neler var diye.
Seni bu pancar zengin edecek.
Vallahi bu pancar beni zengin edecek ya bugün. Hani nereden baksan bir senelik ilacımı aldım geldim. Bir senelik yemleme ilacını ayarladıydım. Komple yığdım arabaya, ne olur ne olmaz diye.
Allah yaralı seni pancardan kurtarır.
<laughs> Yok ya o kadar. Çok bir şey tutmuyor. Hep yem katkıları oluyor ya. Öyle şey yok ya bizim. Öyle şey yok da.
Pancar kazandırdı diyor.
Merhaba. Evet, bunu tek bir çoban yapmış. Adam birden bırakmış yani pancara. Biçilmiş pancara. Aslında böyle alıştıra alıştıra salsaymış bir şey olmayacakmış yani. 1-2 gün 3 gün alışma sürecinde. Şimdi başka yere gidiyoruz. Bakalım orada durum ne? Ha, Kadir abi kapıdan mı açalım? Kadir abi kilitli bura. Üf. Yine bir şey yapmaz o ya.
Gitti mi? Açık.
Bir şey yapmaz o ya.
Ya öbürküler iyiydi. Sadece iki tanesini şey yaptı ya.
Bunlar da iyi. Bunlarda bir şey yok ya.
Selamünaleyküm.
Keyifleri ya.
Valla hoş bulduk yenge.
Bu ikisi.
Bir sıkıntı yok.
Şu ikisi mi?
He.
Öbürleri de sıra bıraktı mı?
Nasıl?
Bunlar gidiyor ya.
Öbürküler gitti. Öbürkülerde bir şey yoktu.
Abi salmayaydın keşke, tekrar şey yapıp sokarsa.
O aynı öyle siz
Ben de dedim.
He?
Yok sokmaz kral.
olmuş ya.
Sen iki tane maya kaç, ne kadar oluyor rengi?
Tutmadı mı?
Ya belki 2 ay oldu ya. Danayı salmışlar bahçeden akşam.
2 ay oldu mu? Şimdi hiç ellemeyelim onlara, bir ay sonra falan bakalım yenge. Şu an yemlemiş zaten şey hayvan.
Yo şeyde. Bu zaten yeni buzalamış.
Bunda çok sıkıntı yok, katılaştırmış abi.
Öbürkü zaten evdeydi. Öbürkünde sıkıntı yok.
E bu da katılaştırmış artık. Şeyi sürmeye bırakmış da ruh gibi mi hayvan?
Yok ama böyle.
Ya o rahatsız bu hayvan bu.
Neyse içirelim onlara ya.
Geçen kanala düştü bu. Sakarya'ya var.
Bu değil.
Bu biri işte ya.
Öteki.
Ne bileyim hangi biri.
Öbürü.
Yenge yem falan vermiyorsunuz. Düz saman koyun.
Bana sabah vermiş yemi.
Su vermiyorsun.
He?
Sabah vermişiz.
Yemişler mi yemi?
He.
Mayayı da içirelim ya, ne olur ne olmaz anasını satayım. Şimdi abi maden suyu şişesi gibi bir şey var mı böyle? Şunu içiriverelim de.
Maden şişesi. Şimdi nerede o şişeler?
Şu ruh gibi. Öbürü amenna da şu ruh gibi geliyor bana.
Hani burada şişe kalmamış ya.
Öbürü zaten önünü bitirmiş, bunun önü kalmış.
Bizimkiler arıyor şimdi. Aklı yemi.
İğneli burada mı abi?
He? Nasıl?
İğneli burada mı?
Nerede zarar yok ya?
Hangi iğne? Ha iğne yok, önce içirelim ondan sonra şimdi.
Kadir abi. Kola.
Ya dana güzel olmuş Kadir abim. Be baksana simental kırmızı maşallah.
Ben hiç bakmıyorum. Hiç yem falan vermiyorum o kadar.
Maşallah pırıl pırıl parlamış yemin. Hani yiyorsa. Lan abi sat gitsin bunu ya, sana zarar çıkartı şey.
Yiyor da.
Yiyor yiyor.
Artık.
Para etmiyor ki.
Satacağız da.
Gerçi bununla bir gerçi para da etmiyor değil mi?
Para da.
Kaça kesiyorlar ki? Kaça alıyor?
20 canlı şey 24 44 mü dediler? 42 dediler.
O karkastır ya 42.
Böyle 20 öbür şeyde
Gene iyi 42'ye. Aha.
21 lira canlı 21 dediler.
40 diyor.
Canlı 21.
Hı hı. Bu ne gelir bu? 800-700 kilo var mı?
Ya şöyle beslense canlı da artar bunun yani.
Ya ama bu malda et çıkar.
Ha baksana.
Çünkü karın göbek yok maşallah, fit maşallah.
Aynen. Ya karın göbek şimdi yem verilse karnı çıkar zaten, ağırlaşır bu.
Mehmet abinin daha bundan zayıf benim gözümde.
Ben hiç bakmıyorum. Hiç yem
Şey yapın,
Atmıyor.
vermiyorum.
ayarlayın da.
Böyle bir kova yem veriyorum ben. Sabah
Ya
Yenge.
bir tane, akşam bir tane.
Aha.
kova
Valla işte iyi bakılsa şişer yenge de şimdi de zaten para etmediği için kesin.
Hop.
Aman bırak Semih <laughs> öldürecek seni o.
O iğne yapacak diye kaçtı.
kendini buluruz, beni değil de seni ya.
Su lazım kovayla.
Kadir abi yenge tas gibi bir şey alalım şöyle.
Tamam.
Suyu doldurup maya eriteceğiz de.
Yuvasız.
Dur geç.
Dur kızım, tamam.
Dur kızım dur.
Yani çizmesini gelmiş çalışıyor.
İğne yapmayacağız, iğne yapmayacağız.
O ona çizme
İğne yapmayacağız.
O düğüne gelmiş
alacağız ya.
Evet, bulursam gelirim.
herhalde, bana öyle geliyor. He Sabri abi.
İğne yapmayacağız. Dur, iğne yapmayacağız. Kaldır kafanı be.
Tamam.
Dur kızım. Dur kızım.
Müezzin yavrusu mu o?
Hiç sorma. Bizim bura dolu dolu.
Kenara. Bunlara şey yapın. 60'ar gram kalsiyum.
Kaç gram?
60. Aha, 60'ar gram kalsiyum yapın da.
Demek ki bir bölgede pancar çokmuş, oraya düşmüş hayvanlar, biliyor musun?
Aynen o Ercan abininkiler çok ağır.
O çok olanlar. Aynen.
Burada çok öyle sıkıntı yok. Ercan abininkiler ağır.
Ben dedim bu niye her gün kapıyı açıp açmaz bu içeri koşuyor.
Aha.
Baktım gelmedi.
<laughs> Halsiz kalmış.
Ben öbürküleri bağladım, bu da gelmedi. Bu en son geldi.
Çok içmişler ya.
Hayvanlar aç ya.
Aynen.
Alkolü çok almışlar.
Hali yok zaten ya onun.
Vallahi bak.
Alkolden berbat ya bu pancar hayvanlarda.
Şu ruh gibi.
Aynen.
Bu ruh gibi, o biraz iyi. O zaten dışkısından belli katı yapıyor da.
Sabah çoktu. Sabah öyle bir su gibi akıyorlar.
Ya mecbur abi. Ama atmışlar, su gibi atmaları iyi yani.
He.
Şu hala su gibi atıyordur zaten ya. Gerçi o mu yaptı onu? Şimdi az önce.
Aha, aynen.
Evet.
O su gibi atıyordur.
Çözmediyse sıkıntı zaten.
O yaptıysa o dışkıyı altında.
Dur kızım, dur kızım. Ya bunun eti kalmıştı da baban aldı, o günde beri zayıflama başladı bir daha.
Bizim inekler buzalınca çok zayıflanıyor. Ne öyle oluyor bilmiyorum.
Ya yenge olabiliyor. Süte falan gidiyorsa.
Bazı zayıf hayvanlar buzağlayacak şimdi.
Ben süt yemi de hiç hayvana vermiyorum ha.
Ya işte süt yemi falan versen olur abi ya.
Vallahi.
Hı hı.
Ama bizim o inek hani elledin ya Sabri abi.
Dur.
Tamam.
Buzası.
Şu öbürüne de yapın aynısını da. Bak bak be.
Şişi veriyor ya hemen.
Ben burada oturayım.
Böyle iyi değil mi?
Aynen bu şekilde. <laughs> Böyle oturmak iyi abi.
Böyle iyi değil mi?
Yoksa öbürünü kendimiz hazırlıyoruz her şeyi vallahi. <laughs>
Kadar şey değil ya. İşçiler veteriner olur. Mal ne şey çekme bak ha, o alacak dedi. Daha yeni yani. Nasıl kendine geldi? Gözüme söküyor. Bu çok iyiymiş o.
Çözmüş toplar bu da. Şey bir ha getiriyor mu?
Getiriyor. Yetmedi.
Su iç mesela bugün bunlar atlatırlar değil mi?
Ha. Ya su içmeseler bir şey olmaz. Su içmeseler bir gün tutacaksın, bir gün su vermeyeceksin yenge.
Yani.
Akşam su da verdik ha.
Bizim haberimiz yok ki ya.
Aha işte o su verilince.
Akşam şüphelendim ben gece saat 12'de.
Aha.
Lan dedim bunlarda bir şey var, hiç yatmıyor bu hayvanlar dedim. Baktım böyle süzülüyorlar dedim bunlar ya pancara girdi. Ya dedim kabağa çok yediler, üşüdüler.
Bugün su vermeyeceğiz.
Hayır hayır yarın.
Bugün su yok yenge. Yarın. Yarın vermeye başlayacaksın suyu.
Öbürkülerine vereceğim, bu ikisine vereceğim.
Bugün yem falan yok, sadece saman vereceksiniz önlerine. Saman yesinler yani, işkembe bir değişsin.
Şimdi yoncayla saman diyor. Kuru.
Atropini yaptınız mı ona?
Yok.
Yapmadım.
Tamam, atropini de yapın da.
10. Tamam.
Ben ama sabah geldi tamam dedim ya pancar yemişler. Görüyemediğince ne olacak?
Bitti de girin.
Zaten iki hayvanlık ayarladık onu ya.
Ya bir de bırakmaz da ya. Az az yapardı.
Onu bilmemiş ki adam haberi yok.
Dur kızım dur.
Böyle bir şey olacağından da haberi yoktur ki çocuğun,
Dur. Dur.
Tamam.
bilmez ki.
O ya şey mi, alttan mı gidiyor?
Yok be, eniştesinin oğlu.
Bizim enişte.
He, bilgisi yoktur işte, bilmiyordur yani. Öyle az bir alıştırsa günlük bir saat kadar sokup, ya bir saat bile fazla.
Bilmiyorlar, bilgisi yoktur.
O şey kabağı kaç gündür salıyordu o.
Kabak dokanmaz.
Kabak abi protein.
Kabak.
Şey şeker, pancar şeker.
Pancara salmış dün böyle olmuşlar.
Hı hı.
Pancarın şekerini ver, küspeyi
Bunlar var mı?
Ya normal bildiğin şeker işte ya.
istediğin kadar ver, küspe bir şey yapmaz. Bak.
Düşünsene %18. Şurada 10 kilo ise yani 1 kilo 800 gram şeker yutmuş olacak hayvan pancarda.
Ne diyorum? Bak küspeyi istediğin kadar ver, bir şey yapmaz. Şekeri yok çünkü.
Aynen. <laughs> Şekerini alıyorlar.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Protein falan kalıyor ya.
Niye dokanmıyor küspe?
Protein yok.
Şeker yok. Şeker dokunuyor buna. Başka
Ay kaldı.
Yenge şimdi yemlemenin zararı olursa olur. Yani kullanacağımız ilacın bir zararı olmaz.
Ay yem. Ha, tamam ona diyorum. Arkadakinin buzağısı yok ama o hiç ayağa kalkmıyor. Baksana bu geri geri düşmeye.
O yatıyor, geviş alıyor onlar.
Yo o değil, o değil.
Nah.
Arkada. Üç tanesi. Onlar evdeydi zaten.
Dur bakayım arkadaki 3 tanesine bakalım.
Onlarda rahatsızlık yok. Şu.
Şuradan geçeyim Kadir abi. Dur şu aradan geçivereyim ben.
Evet buradan.
Anlatayım mı?
Şey gelmesen istiyorsan.
Açayım mı?
Murat Ali şey batık yer.
Şu yatağında var rahatsızlık. İstersen içeriye mi koyalım? Aa, baksana kalkamıyor. Bu hiç kalkamıyor. Bunda buzağı yok. Ona bir etkili bir ilaç yapsam. Baksana hiç kalkamıyor.
Ona bir şişe serum getirin de.
Öbürlerini de bıraktık, bilmiyorum. Onlar da orada rahatsız oldu.
Ya işte bırakmayacaktın yenge, fark ettin mi? Evde kalacaktı sadece saman, bir günde su yok.
Fark et.
Yani ha, su vermeyeceksiniz.
Öyle mi? Ay, onlar kesin akşam içmişlerdir evde.
İşte su verdikçe şeker eriyor içeride.
Öldürür mü yok?
Eridikçe ya ölüme kadar gidebiliyor yenge de erken fark ettiğiniz iyi. Yani öyle diyeyim.
Bunlar çok rahatsızlandı. Bunları bıraktık işte, altı de şeyler.
Hı hı. Evet arkadaşlar, hayat boyu canlının amacı enerjiye ulaşmak olmuştur. Şimdi insanlar ne yapıyormuş? Önceden avlanıyormuş işte, sonradan yerleşik hayata geçmişler. Ne yapmaya başlamışlar? Mesela işte pirinç, buğday yetiştirme gibi şeyler hep enerjiye ulaşmak, işte yaşam gücünü sağlamak. Yaşam gücü sayesinde işte hareket ediyoruz, işlerimizi yapıyoruz. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Bu gevişen hayvanlarda da enerjiye ulaşmak için ne yapıyorlar? Bu samanı kullanıyorlar. Yani bu samanda aslında selüloz dediğimiz madde bir sürü şekerin birleşmesiyle oluşuyor. Ve bu hayvancağız ne yapıyor? Bunu merada topluyor, topluyor. Ondan sonra bunu işkembeye atıyor. İşkembeden tekrar geri getiriyor. Güzelce parçalarına ayırıyor. Tekrar işkembeye atıyor. Bu işkembedeki bakteriler sayesinde bu işte glikoza dönüşüyor. Bazı asitlere dönüşüyor. Ondan sonra bu kana geçip bundan faydalanıyor hayvancağız. Ama siz birden mesela şeker verirsiniz ya da birden karbonhidratlı bol madde verirsiniz hayvana. Ne yapar? Hayvan yemler. Yemleme gibi böyle durumlarla karşılaşabilirsiniz. Şimdi bu hayvanlarda ne olmuş? Pancara salmışlar. Pancarlarda da %16, %18 oranında şeker bulunuyor. Daha fazla da bulunabiliyor. Yani bunun ne demek oluyor? 1 kilo pancar yemesi 200 gram kadar şekere tekabül ediyor. Şimdi başınıza böyle bir durum geldiğinde ne yapacaksınız? Yani ilk işimiz şu olacak arkadaşlar. Bol miktarda yağ içireceğiz. Yani yağdaki amacımız ne? İşkembenin duvarını komple kaplamak ve bu şekerin emilmesini engellemek, asidoza gitmesini engellemek hayvanın. Ondan sonra iki, içeriği sürdürmek. Yani içerideki yemden yararlanamasın, sürsün, atsın. Tavuk git lan, git lan tavuk. Bitti mi serum? <coughs> Tamam. İkinci uygulamamız ne olabilir? Pakmaya içirebilirsiniz. Ondan sonra buna karbonat içirebilirsiniz. Ondan sonra bir gün kesinlikle su yok. Çünkü su içtikçe ne yapıyor bu? İşkembede çözünüyor. Çözündükçe direkt işkembe duvarlarından kana nüfuz ediyor arkadaşlar. Ondan dolayı mümkün oldukça su vermeyin. Şeker içeride çözünür. Bir gün boyunca bu hayvanları susuz bırakıyorsunuz ve önüne karbonhidrat kaynaklı yem koymayın.
Ne yapın? Yani saman falan koyun. Bir gün kadar da su vermeyin. Onlar kendileri atlatır. Yağınızı içirin. Ekmek sodası. Bakın herkes işte maden suyu falan içiriyor. Ona gerek yok. Bir ekmek sodası kullanabilirsiniz. Bunlar evde yapabileceğiniz şeyler. Ama durumunuz çok ağırsa ve hayvan kaybetmeye göze almak istemiyorum diyorsanız veteriner hekiminizi çağırın. Aha, bu hayvancağız yatmış. Bu gittikçe de daha kötü duruma gidiyor. Neden? Çünkü vücuttaki ateş düşüyor. Artık metabolizma çalışmaz hale geliyor. Çalışmaz hale gelince de hayvan tabi rahmetlik oluyor. Bir 15.000 lirayı orada yatırıyorsunuz. Allah'tan erken fark edilmiş. Bu hayvancağızımız da toplar, yaşamına devam eder. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi? <coughs> Neyse, Vetman YouTube kanalından şimdilik bu kadar. Hoşça kalın diyorum.